Doğru olabilir. Haklı.
Uşak'ta akıl almaz bir olay gerçekleşti. Bir adam eşinin adını telefonuna tombik diye kaydetti. Zaten boşanma aşamasındaki çift iyice gerginleşerek mahkemeye başvurdu. Mahkeme başkanı ise adamı suçlu buldu.
Küçük düşürmüş o yüzden demek.
Nasıl kaydetmesi lazım?
Aşkım desin.
Basit bir kelime duygusal şiddet sayıldı. Yargıtay, eşine tombik diyen kocayı haksız buldu ve kadına tazminat ödenmesine karar verdi.
Hakaret mi sayılır?
Demek ki eşi çok da sevmiyormuş. Bence olay burada hakaret olup olmaması değil de eşinin evli olmak istememesi. O yüzden bir bahane olduğunu düşünüyorum ve sonuç olarak kadın mutlu olduğu sürece çok da umurumda değil. Zorla bir evliliğin olmasına gerek yok.
Gereksiz bence.
Gereksiz mi?
Tabii gereksiz yani sevdiğinden kaydetmiştir. Yanlış yapmış. Yani tabii yani karı koca arasında o tür sev, sevimli laflar olur.
Yanlış mı diyorsun? Ama eşini şikayet etmiş efendim.
Eş şikayetçi olduysa o da yanlış yapmış. Eğer eşi de yanlış yapmış e, dava açtığı için. Yani o sevimlilik ibaresini gösteren bir kelimedir bence karı koca arasında. Olur öyle şeyler.
Yargıtay, eşine tombik diyen kocayı ağır kusurlu buldu. Kadının daha az kusurlu olduğuna karar verildi ve kocanın maddi manevi tazminat ödemesine hükmedildi.
Bence normal bir şey. Hatun da kayıtlı.
Öyle.
Aşkım da kayıtlı, hatun da kayıtlı.
Ya eşim olarak kaydederdim, hayatım olarak kaydederdim. Yani böyle şeyler daha uygun, daha düzenli.
Ama tombik falan biraz hakarete mi giriyor?
Yani eğer kadın tombikse hakarete girer. Ama değilse Türkiye anlamına gelir.
Peki yengem var mı?
Var.
Telefonda nasıl kayıttı?
Hayatım diye kayıtlı.
Hem de üstüne tazminat davasına mahkum etmiş.
Hak etmiş.
Hak etmiş mi?
Hak etmiş.
Tombik denmez mi?
Denmez.